Merhaba, ben Melis. Adana Birmot Bayisi'nde satış danışmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere Station Wagon 1000 motor Firefly Turbo aracımızdan bahsedeceğim. Tanıtımını yaptığımız Station Wagon bu aracımızda kurşun gri renk seçeneği tercih edilmiştir. Siz farklı renk seçeneklerini de tercih edebilirsiniz. Yeni nesil Firefly 1000 motor turbo benzinli bu araç, yüksek performanslı, 3 silindirli, direkt benzin püskürtmeli turbo sisteme sahiptir. Ayrıca 100 beygir gücünde ve 1500 devir dakikadan itibaren 190 Nm gibi yüksek tork sunuyor. Düşük emisyon değeri ve düşük yakıt tüketimi sağlayan aracımız 100 km 5.5 ortalamada yakıt tüketimi sağlıyor. Plus paket ile gelen ön koltuk ısıtma ve bel desteği, deri direksiyon ve kumanda paneli, 7 inç gösterge paneli, yağmur sensörü, 10 inç dokunmatik tablet ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, otomatik klima ve kablosuz şarj ünitesi bulunmaktadır. Station Wagon aracımız baş ve diz mesafesi olarak oldukça geniş bir hacme sahiptir. Aynı zamanda Plus paketimizde ek olarak arka kol dayama da bulunmaktadır. Ve arka USB girişi de bulunmaktadır. Anahtarsız giriş çalıştırma özelliği sayesinde yalnızca bu tuşa dokunarak açma kapama yapabilirsiniz. Aynı zamanda elinizi tam olarak şu konuma yerleştirdiğinizde kapı otomatik olarak açılacaktır. 550 litre bagaj hacmine sahip olan Station Wagon aracımızda arka koltukları yatırarak daha da geniş bir bagaj hacmine sahip olabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak ve diğer araç seçenekleri hakkında bilgi sahibi olmak için sizleri Adana'nın tek bayisi olan Birmot Adana'ya bekliyoruz. Hoşçakalın.